Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız tabii ki de ben de bu bulaşık makinesiyle yüzleşerek uyandım. Hemen bunu boşaltıp kirlileri bulaşık makinesine yerleştireceğim. Daha sonra da bugün Uysal Mobilya geliyor ve Uysal Mobilya ile çok güzel bir balkon dekorasyonu yapacağım.
Bu arada biliyor musun, Uysal Mobilya'ya bizden gelip mutfak dolabı ve normal giyinme dolabı yaptıranlar da varmış. Ayrıca çok sevindim. Çok memnun olduklarını dile getirdiler.
Çok iyi. Bizden gittiklerini söylerlerse ekstra o zaman indirim olacak.
Tabii ki de Sümeyye Salih'ten geldiklerini söylemeleri yeterli. Ve gerçekten işçilikleri güzel, işlerinin arkasındalar. Bir sorun olduğunda ulaşabileceğiniz, muhatap bulabileceğiniz bir mobilyacı.
Evet. Mobilyacı.
Evet arkadaşlar, şimdi mobilyacı geldi. Balkonu hemen şöyle şu şekilde boşalttım. Çok da boşaltamadım. Zaten onlar gittikten sonra balkonu yıkayacağım. Bu dolaplar falan yapılacak buraya. Çok merak ediyorum acaba nasıl olacak. Şimdi bunları sökeceğim ve günümüze devam edeceğiz. Şu şekilde geldi tüm mobilyalar. Rengine bayıldım. Ben bir de ince istemiştim böyle. Gayet de güzel olmuş. Şurada klimanın dolabı. Kenarlardan açılmalı istedik biz. Muhtemelen şurası da açılmalı olacak da burayı açmamışlar. Şöyle güzel hepsi geldi. Şu şöyle radyatörün içine gelecek. O yüzden böyle tırtıklı yapıldı. Bu da buraya gelecek. Şu kenara. Şöyle bakın. Bunların hepsi kapanacak. Şu radyatöre gelecek bakın şu. O yüzden çok daha güzel olacak gibi düşünüyorum. Klimanın borusunu yan taraftan alacağız ki çünkü patlama durumlarında en azından kontrol edebilelim. Şöyle kenardan gelecek o. Bakın şu şekil olacak. Arkadaşlar şimdi şu kenarı deldirdik çünkü klima yamukmuş. Yamuk olduğu için birazcık böyle oldu. Kenarını deldik. Onun dışında böyle bir kapama gibi bir şey gelecek. Şöyle oldu.
Evet, şimdi de şu kapının girişinin hemen sağ tarafındaki boş duvara böyle bir dekorasyon gibi bir şey yapalım dedik. Hem bütünlük sağlamış olur. Şurası da bu şekilde tamamlandı. Bu kenarda düzenleyeceğiz inşallah. Bence güzel oldu. Şurada da benim prizim vardı. Prizi de bu şekilde dışarı çıkarttırmayı düşünüyoruz. Güzel oldu ya. Temiz oldu en azından. Şöyle ama şu birazcık beni rahatsız etti, o kadar. Arkadaşlar şimdi herkes gitti. Allah razı olsun, karşı komşum geldi mobilyacıların yanında bana yardım, hani böyle yalnız bırakmamak için. Çok temiz insanlar ama yine de bir kadın arıyor insan. Çünkü bir fikir de edinmesi için çok bana yardımcı oluyorlar. Razı olsun öyle durumlarda. Şimdi size balkonu göstereceğim neler yapıldı. Ve şu yönden Uysal Mobilya'yı tercih ediyorum. Şu şekilde tertemiz bırakıp gittiler. Ve gerçekten çok güzel bir işçilik yaptılar. Ben çok memnun kaldım. Hatta elektrik şeyi vardı bizim burada, prizi vardı. Onu da bu şekilde şuradan çıkarttık. Ve perde aparatı gibi bir şey vardı. Bunları buraya taktılar. Ekstra böyle abi şunu da yapabilir misin, bunu da yapabilir misin deyince de kırmıyorlar. Sadece şu bizim klima motorunun yamuk bağlanmasından dolayı burası birazcık sıkıntı yaşadı. Oraya da ekstra bir pencere yapacaklarmış. O yüzden buna da ayrı sevindim. Çünkü buradaki filtre değişiminde kolaylık sağlar. Şunlar da şu şekilde açılır kapanır bir dolap yaptırdım ki hani klima patlama durumu yaşanmasın. Salih bunu kullanıyor. Her klimayı kullanıyor daha doğrusu. O yüzden bizim için kolaylık olacak. Şimdi burayı tertemiz bir yapayım. Bu arada arkayı da göstereyim. Arkası da şu şekilde oldu. Herkes diyor ki buraya bir televizyon takarsınız. İlerleyen süreçte inşallah takarız ama ben şu an televizyon sevmediğim için tercih etmiyorum. Öncelikle şununla bir tozunu alacağım. Direkt bezle silersem olmuyor. Şöyle bir kenarların ara tozlarını alacağım ki sildiğimde daha kolaylık olsun. Şöyle hepsini tek tek indirip şey yapacağım. Buraya da bir dekorasyon ürünleri koyup düzenlemeyi düşünüyorum. Bence güzel olacak burası da. Arkadaşlar şimdi artık balkonu yıkama saatine geçtim. Öncelikle şu çiçekleri birleştirdim. Böyle yarısı ölmüştü, yarısı yaşıyordu. Şimdi hepsini birleştirmiş oldum. Şu petunyaları da bir düzelteceğim. Şöyle altına toprak ekledim. Şuraya da bakın burada da benim şeyim var. Bu çiçeğe karanfil çiçeği deniyor. Bir de böyle Sardunya galiba. Bu sardunyam vardı. Bu arada ben şimdi bunların üzerine sileceğim. Şurayı sileceğim. Ve içerisine ne ekleyeceğim onu da söyleyeyim size. Beyaz sirke benim temizliklerimin olmazsa olmazı, bir beyaz sirke koyarım suyun içine. Şu Bingo'nun Ferah Evim pembe olanı var. Bu rengi var. Çok seviyorum Bingo'nun yüzey temizleyicisinin hepsini alabilirsiniz. Bir de sıvı Arap sabunu ekleyeceğim ve bu şekilde bu ahşapların yüzeylerini sileceğim. Öncelikle tozu aldım şu fırçayla. Daha sonra da sileceğim. Şu kenara da ek gelecek arkadaşlar. Bir de ben ne yaptım biliyor musunuz? Şu kenara da şöyle bir tane bir şey astım. Çünkü dedim ki astırdım daha doğrusu Uysal Mobilya'ya. Şey dedim, oraya ben bir ekleme bir çiçek falan koyarım dedim. En azından o görüntü gitmiş olur diye düşündüm. Böyle oldu. Şimdi ben burayı sileyim. <laughs> Burayı silerken çok göstermeyeceğim. Kusura bakmayın, gerçekten çok yorgunum.
Yemeği yapayım dedim. Daha sonra temizliğe devam ederim. Pilav, mercimek çorbası ve fırında tavuklu patates yapacağım. Yanına da cacık yaparım. Bu kadar bence yeterli. Hemen şurada pirincimi de yıkadım. Bakın şöyle. Güzel pirinç. Bunu bana annem Çorum'dan getirtmişti. Gerçekten çok iyi. Çorum'un pirincinin bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Hemen şunu böyle şehriyeli pilavı ben çok seviyorum. Şöyle hemen yapalım. Ve şu tarafı göstermek dahi istemiyorum. Şöyle bakar mısınız? Çok dağınık. Şimdi de Uysal Mobilya'dan aradılar. Şu kenarının ölçüsü gelecekmiş buraya. Hani o kapanması için. İyi, ona da sevindim. Güzel bir Reels çekimi olacak. Şimdi ek parçayı düzenlemek için yeni bir kutu geldi. Onu buraya mantolayacaklar. Şu şekilde bir aparat geldi. Hem yan taraftaki filtre de hava almış olacak hem de daha düzenli bir görüntü oluşmuş olacak. Kapanacak yani, orada görüntüsü gidecek inşallah.
Çıt çıt bir model yapılacak. İstediğimiz zaman çıkartıp takabileceğiz. Ve filtreyi değiştirmek de bizim için kolay olacak. Aslında böyle olması da iyi oldu benim için. Sadece kenarda bir çıkıntısı oldu ama sorun olacağını pek düşünmüyorum.
Kapandığında
Da gerçekten çok temiz bir şekilde bakın şöyle çıt diye kapanıyor hemen kenardan. Rahat ve temiz oldu. Yapıldı. Bence güzel oldu. Hani Sümeyye kenarda çıkınlık doğru söylüyorsunuz ama ne yapabilirim? Mobilyacı da ne yapsın? Klima kenardan <laughs> yanlışlıkla yamuk takılmış. Onu takan klimacı nasıl takmış? İşini hiç iyi yapamıyor bence o klimacı. Kimse bilmiyorum. Keşke bilsem de söylesem yapmasanız o klimacıya. Bunu yaptırmasanız ama yine de temiz bir görüntü oldu. Şimdi şuraları bir temizleyeyim, toparlayınca daha güzel olur. Ay çok beğendim ben. Sizce nasıl olmuş? Şöyle tekrardan şu ranın üzerinden geçeceğim. Arkadaşlar bakın şu şekilde oldu. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarınızı bekliyorum. Koltuk takımını da hemen şimdi birazdan sizlere göstereyim. O da şöyle oldu. Bayağı da iyi oldu. Ben çok beğendim. Tertemiz oldu. En azından şuradaki karışık görüntüden kurtulmuş olduk. Öyle yani. <laughs> Yorumlarınızı bekliyorum. Yoruldum ama değdi bence. Gerçekten bu sıcağın altında tesettürlü bir şekilde temizlik vlogu çekmek çok zor. Sizlere de böyle bir paylaşım yapayım dedim. Yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar çorba, yemekler falan hazır. Şimdi birazdan cacık yapacağım ve daha sonra da artık bitireceğim <laughs> günü. Gerçekten yoruldum. Şöyle göstereyim size. Buralar toparlandı. Sadece şu süsler kaldı. Onları da asmayacağım. Artık asmayı düşünmüyorum. Şöyle bir de yeri süpürürüm. Bakın hava da karardı iyice ama bence gayet de güzel oldu. Tertemiz. Şöyle balkon kendine geldi diye düşünüyorum bakın. Kahvaltıyı acaba masa <laughs> kahvaltı demeyeceğim. Akşam yemeğini acaba buraya mı koysam diye düşünüyorum. Düşünmüyor da değilim.
Evet arkadaşlar, size alışverişlerimi paylaşmak istiyorum ama bunları kombinleyerek paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilikle başlıyorum öncelikle. Şöyle bir ikili takım abaya takım aldım. Şöyle krem rengi, o kadar güzel bir malı var ki böyle şey krep ipek gibi. Çok beğendim. İçinde ikili olarak geliyor bu. Sıfır kol şöyle bir içliği var ve dışında yine
Ceketi, abayası var. İsterseniz önü açılmasın, rahatsız oluyorum diyenler için buraya küçük bir düğme diktirebilirsiniz. Çıt çıt falan. Ben çok beğendim. <laughs> Tam böyle yazlık kurtarıcı. Umre'ye gidecek olanlar muhakkak bu abaya takımdan edinmeli birer tane. Bunun diğer renkleri de var ama ben dediğim gibi bu modelini, bu rengini beğendim. Sizler de benden gittiğinizi söyleyerek indirimli bu ürünlerden yararlanabilirsiniz. Diğer elbise de bu sarı. Bunları kombinleyip Instagram adresinde paylaşıyorum. Oradan beni daha net bir şekilde takip edebilirsiniz. Hemen şu şekilde müslim bir elbise, sarı, bu senenin biliyorsunuz ki modası. Ve ben de bir sarı elbise edinmek istedim. Şu şekilde çok rahat, nefes alabilen bir kumaşı var. Yani yazın en rahat edebileceğiniz bir elbise. Ben bunu kışın bile giyebilirim. Yani evde misafirler geliyor, ev çok sıcak oluyor. Onların yanında bol, rahat bir elbise çok daha mantıklı oluyor benim için. Oluyor çünkü eğilip kalkarken rahatlıkla servis edebiliyorum insanlara, misafirlere. O yüzden şöyle bir <laughs> yine elbise. Bakın çok beğendim bu elbiseyi de.
Bir gömleği göstermek
Göstermek istedim. Bu gömlek de yine Asude Butik'ten. Yakaları inci detaylı, çok şık bir gömlek. Bunu kombinleyemedim. Şu an o kadar çok terledim ki artık yeter, bu kadar yeterli. Şöyle inci detaylı, yine rahat nefes alabilen kumaşı olan, asla naylon içermeyen bir gömlek. Ben bunu da çok beğendim. Sizlere de tavsiye etmek istedim.
Dediğim gibi benim ismimi vererek bu kıyafetlere daha uygun fiyatla ulaşabilirsiniz. Ben giyiyorum. Giymediğim bir şeyleri de sizlere de tavsiye etmek istemem. Bana ürün göndermek isteyenler oluyor. Marka işbirliği yapmak isteyenler oluyor. Öncelikle ürünü görmem lazım. Daha sonra işbirlikleri kabul ediyorum. Ürünü görmediğim işbirliği de kabul etmiyorum. Çünkü o mala önce ben bir kefil <laughs> olmam lazım. Öyle yani. Ben bunlara kefilim. Gerçekten çok güzeller. Kendim de giyiyorum. Görürsünüz, göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, bu da diğer bir takım. Yine bu da Asude Butik'ten fermuarlı ama o kadar rahat ki gerçekten çok beğendim. Hafif böyle bir kenarlarında cep detayları var. Fermuarlı cep detayları ve gerçekten ikili takıma güzel bir hava katmış böyle iki takımda. Hemen kenarlarında şöyle iki tane yine lastik var. Bol gelenler için ama ben şöyle yapıyorum direkt. Şu şekilde içime verip şu kenardan şöyle çıkartıyorum. Bence çok güzel bir takım. Biraz önce ütüledim ama askıda yine de buruşmuş. Bunları yıkayıp ütüleyip giydim. Şöyle kombinledim ben. Nasıl? Eğer almak isteyenler benden gittiğinizi söylerseniz ekstra indirimle bu ikili takıma sahip. Fark ettim ki kapanışı yapmamışım.
Olacaksınız.
Çok yorgundum. Tekrardan kusura bakmayın. Hemen şuradan kapanışı yapayım. Umarım beğenmişsinizdir balkon mobilyalarımı. Uysal Mobilya ile iletişime geçmek isterseniz de açıklamalarda telefon numaraları ve Instagram iletişim adresleri bulunmakta. Hoşça kalın, esenlikle kalın.